Diyor ki sert olsun içerim ben diyor. Bir yudum aldılar, hepsi iptal. Ice Chocolate'ı bir içti. Baba bu neymiş ya diyor. Bana bundan getirin hep diyor. Bundan bundan getirin diyor. <laughs>
Şakasız tertemiz kahve. Köpüklü möpüklü böyle.
Onun yanında sigarayı da bir yakıyorsun Serhat. Keyif değil mi?
Ben kahve çok sevmiyorum kanka ya.
Böyle krema da var içinde.
Of.
Bismillah. Bir şey diyeceğim. Açtık kazandırıyoruz he.
Hala ayakta, dikkat edelim. Headshot Kelox'un üçüncü skoru bu ve birden pozisyonu iki ve iki hal aldı.
Aa,
Spike bizim kontrolümüzde. Unity bu fight'ı kazandı.
Cihan vur oğlum. Helal Cihan.
Kazandı, geriye doğru kaçar ve bire Birlikte oynayalım.
Bekle Burak, bekle Burak.
Evet, yani Geri kaçtı zaten.
Evet, helal.
Avova kırk beş canı var.
Burak biliyor ya
Çok ciddi hasar aldı.
Oynuyor. Tecrübeli Avrupa'yım.
Yavaş yavaş Avova ilerleyecek tabii ki.
Hop,
Spike kontrolü.
Oy, nice nice. Kimi açsak kazanıyor lan.
İyi başladık.
bir sıfır Oksijen. Temsilcimiz kendi seçtiğimiz haritaya önde başlıyor. Özellikle zaten Toronto'nun oyunuyla orta için uygun rifle'lar olan Bulldog tercih ediyoruz. Peki kem gözü bıraktı. Perdeden de çıkacak. Yavaş yavaş ilerliyor. Zist ortadaki oyuncunun farkında. Avova'yı gördük. Mitez nerede olduğu belli. Üzerine bir baskı söz konusu. Destek alması lazım. Avova Mitez'i yakaladı. Buna nasıl müsaade ederiz?
Nice. nice oğlum.
Anlaşılması güç ama yine kişi avantajı bizde kaldı. Kelox ortada çok fazla hasar verdik. Gider ayak bir headshot daha attı. Kelox'u yakaladı.
Helal lan Cihan. Vurdun onu da.
Helal İki oyuncu kaybı
Helal lan Cihan. Ha, Toronto'nun fotoğrafa bak. <laughs>
Yani
Emirhan otuz beşin banını açabilir miyiz Discord banını?
Ama tercihimiz bu yönde olmamıştı.
Chat'te yazdı da.
Agresif bir oyunumuz var. Harika Unity yakaladı ama
Oy, vur onu da. Ona da esat lan.
otuz beş canı var. Unity harika başlıyor. Bu round bizim ihtiyacımız olan bir round.
Nice lan Cihan.
Arka, tabii ki elimize almamız lazım.
ya, Mükemmel ya.
Arkamıza o rüzgar alalım.
Mixwell'i düşürmüş olmak gerçekten harika. Hem hasar bıraktık. Kelox can tazeleyemeyecek. Flash şansları kalmadı Nükiye'nin.
Emirhan Discord nick'in ne oğlum söylesene.
Nükiye bu arada zamanında kıramıyor ve etkisi altında kalacak alarm botun. Hall tarafının rakibimiz tarafından kontrol edildiğini biliyoruz. Burayı şöyle ikiye bir takaslı site kaybetsek de dörde üç girmek. Hatta üçe iki, dörde iki.
Ses verdi lan Nüki, çok iyi.
İçin önemli. Butona bastı Nükiye. Site tarafındaki Biraz maalesef alakasız kaldı.
Hadi bir bonus round.
Bridge tarafında Zistu yardım alamıyor. Lan. Yere bir bulldog düştü.
Glove'unki fotoğraf mı kem mi anlayamadım.
Dur ben de kaçırdım onu ya, oyuna bakıyorum.
Çok hasar verdi oyuncumuz Mitez. Burada destek alamayacak, onu arıyorlar şu anda. Kelox arkası dönük bir şekilde Unity yakaladı. Mitez bir kill bulmuş. Daha fazla hayatta kalabilir mi Mitez üstüne Avova?
Mitez vurdun onu.
Mitez onu geç fark etti.
Ah
Avova'dan önemli bir kill. iki ve üç halde Toronto'ya bakacak round. Glove burada Kelox'u yakalayabilir mi? Hayır. Toronto biraz uzakta.
Neyse bonustu ya.
İkili kapıdan.
Ya bir tane oyuncuyu düşürmesi bizim için yeterli olabilir. Açıkçası bonus roundda her ne kadar kaynak harcamış olsak da Yani bu round'un gidişatı maalesef tam olarak istediğimiz gibi bitmedi.
Geldim.
İlk round'unu alıyor G iki.
Ee, Hangi maçtayız kanka ya?
kanka?
Lavaboya gitmiştim de.
üç oyuncuyla yaşadılar.
Kanka Oxy'deyiz ya bu maç.
Aldık. Çok ciddi bir hasar.
Okey.
Kelox'a bıraktık.
İstediğimiz silahlarla
Biriz gelince hala aklımda o maç vardır he Serhat.
Karşı kaybettikten sonra Mixwell kaplanı kullanıyor. Ortada, site'ın ortasında Mitez yakalandı.
Lego Ya.
Lego gördün mü Lego?
Sen de şey yapsana.
Yani Kelox oynayan bir oyuncu ve
Kanka Kelox
Kelox
ya yazsana bir çok iyiymiş de kanka.
Biraz tabii ki can sıkıcı.
Oha oğlum.
Ne yapıyor bu?
Adam var ya.
Haritada daha iyi tabir
ediyor.
O neymiş kanka?
Adam mermiyi böldü ya. Cihan'ın kamera açık lan, fotoğraf değil.
Oyuncu, tabii ki Kelox aramaya devam ediyor. Ace'e doğru gitmek isteyecek.
Oy. Aldı kelleyi oradan.
Aldı.
Verme Kelox'a beşi.
Oha oğlum.
Maalesef aldı. Dördüncü roundda Kelox.
Ne vurdu oğlum?
Çok fena vurdu.
Oğlum çocuk Scream'in kardeşine benziyor lan Panky.
Yani
Benziyor benziyor.
Evet.
Adi bizim Adil'in kardeşi.
Bizim Adil'in kardeşi değil mi bu ya?
Operatörü A'da kullanmayı tercih ediyor.
Ne?
Kelox çıktı.
Asil miydi bunun adı lan?
Mitez'i düşürdü.
Aşı, aşıdan
Yok, yok.
Kill vererek başlıyoruz orta bölümde.
Değil oğlum Asil.
Ama daha demin vururken
kullanıyoruz. G iki'de kullanacağını bizlere
Değil mi o vardı?
Bir şey ışığı değil miydi? Muhafız ışığı mı? Işık muhafızı mı? Öyle bir şeydi lan.
Evet evet.
Son isim maalesef Cave önünde fark edildi Toronto.
Oğlum çok hızlı oynuyorlar kanka ya.
Evet niye böyle kanka?
Kırabildi, parçalayabildi ama sıkıştı Toronto. Avova rahat bir kill çıkartıyor. Backside'a doğru ilerleyecek. Glow'dan harika bir vuruş. Ama hala bundan fazlası lazım. Glow kaybedildi ve Kelox.
Kelox neler yapıyor ya?
Vuruyor oğlum.
Yakaladı maalesef G iki.
Kariyerinin en kolay
olabilir ya.
Kelox takım arkadaşlarından bağımsız oynuyor, bunu söyleyelim. Takım arkadaşları biraz arkasında kalıyor Kelox'un. Ama o kill'i aldıktan sonra takas mesafesinde bulamıyoruz ve Nuke Züstü'yü yakalayarak başladı.
Arkadaşlar S M B geç e, spamlamayın. Bu maçı oksijene kazandırıyoruz.
İçeriye doğru Kelox girdi.
Maçı oksijene kazandırıyoruz.
Ne koştu çocuk tek başına sayda.
Arkadaşlarından yeri belli. Kelox yine üstüne gitmeye çalışıyor. Bu kez Kelox.
Yine
Glove karşılık vermiş. Toronto'da ulti var. Unity ile ayakta kalmaya çalışacaklar.
Aynen.
Oğlum bu çocuk bu kadar iyi vurmuyordu bu arada ya. Şu an knife game atıyor.
Toronto. Toronto.
Bu kadar iyi mi vuruyor lan yoksa? Vurmuyor.
Baksana kanka ne yapıyor oğlum bu çocuk?
Oğlum map'i turluyor.
otuz ikiye yedi oynadı.
Oğlum.
Kanka ya.
Map'i tavaf ediyor kanka eleman. Her yeri yani dönüyor bütün map'i.
Şu an tek bir isteğim var kanka. Ne biliyor musun?
Kaplanla gönderdiler. Yine bir üç
Ekranda hileci tespit edildi yazsın.
Devam ediyor. Icebox'taki istatistiklere baktım Vallahi.
Tek bir isteğim var.
Aynı zamanda Toronto'da
Uyuma taklidi yapıyor.
Tarafında Zistu. Taret kontağı Avova. Toronto biraz açılmaya başladı. Soluna bakarsa Nüke'yi yakalayacaktır. Nüke yalnız biraz geri kaçtı.
Haydi Glove. Ee, düzeltiyorum bu arada.
Ah, monitöre vurdum lan yanlışlıkla.
Bak kanka bot bot görüyor musun?
Suya benzettim ben.
Burada olabilir diyor. Yok yok. Hile değilim numarası yapıyor, görüyor musun? kutuları mutuları işaretliyor kanka.
Ha, ha, kanka.
Salaktan.
Birazdan geliyor ya. Hileci tespit edildi.
Kritik round. Muhakkak kazanmamız lazım.
Aman,
Toronto inisiyatifi aldı.
Helal lan Toronto.
İnisiyatifi aldığı gibi kilidi çıkardı oradan. kırk beş yanı var.
Onlar yapıyorsa biz de yaparız lan agroyu.
Ulti geldi. Yine Operatör vuruşlarını görebiliyoruz.
Aynen öyle.
Buran fotoğrafı kes ya.
Değil. A site'ın içerisine girecekler. Plant alacaklar.
Sanki Gibi ya.
Lan o ne oğlum? Oğlum duvardan falan vuruyor oğlum çocuk ya.
Hala full canı var. Bıçaklarını Mixwell Zisto'yu yakalamış.
Baba, ne- ne yapıyorsun oğlum?
Ha,
Yat lan!
Verdi üç ve üç ünitede.
Aa işinden geçti.
Aa!
Nereye gitti o mermi? Glove tekrar deneyecek.
Nasıl ya?
Vurdu. Bu ya bu olmamalı.
Baba o ne ya?
Ya.
Hile hile. Kesin hile.
Of. Harbi içinden geçti ya.
beş iki G iki.
Kıskanıyor değil mi?
beş roundu kazandı rakibimiz. Maalesef Dash'le geri kaçmaya çalışırken Toronto'yu yakalayan Mixwell'in ta kendisi.
Kanka ben zaten Mercedes seviyorum ya.
Tarafından bir rotasyon var. Koldamenta'ya infosunu verdi. Çok güzel kör etti.
Tamam o da senin yayına sponsor olur inşallah kanka.
Yakalayamadı Glove.
İnşallah bir gün kanka.
Bana olsun eğim yerine koyarım kanka Mercedes logosunu ekrana.
<laughs> Onunla eğim alırsın he.
Etmeyeni siksinler kanka.
G iki istediği oyunu.
Abi bu cross ne yazacaklar?
Mercedes kanka. bir üç bir üç.
Mercedes Peak.
Avova. Çok sert.
Çıkıyordu.
Biraz koptu.
Bilmiyorum, çıkarsa yapalım yani.
Çok iyi değil Toronto.
Bir gün çıkarsa.
Minimap'ten takip ettiğimiz açıdan o tarafından Nükiye'yi yakalamış. Kelox'in operatörüyle Windows tarafına bakacak. Orada sanırım ulti Mixwell'den çıktı.
Bugün söyleyecektim bu
Güzel yardım.
Çok iyi yardım getirdi gerçekten. Miteze hala yakında beklemeye devam ediyor ama yani reload atarken de orada Bir oyuncu daha ya olması
Güzel.
Nice, Nice.
lazım. İşte Zistu'nun burada getirdiği takas tamamen işleri lehimize getirecek. Aman aman Kelox, aman Koldamenta.
otuz altı canı var. Bir mermi yeterli olacak ama Glove üstüne gitmeye çalıştı.
Aman, Operatörle değil.
Kelox'un. Burada başka bir pick daha. Dash olduğu için Toronto geriye doğru kaçabiliyor. iki ve üç dikkat edelim, elli üç saniye.
Oğlum çocuk hala vuruyor ya.
Kelox yani yine
Oğlum bir de koşarak vuruyor ya.
Cross koyduğu yerde oyuncularımızı buluyor.
Evet.
Başka bir pick. Ya artık zaten atamayız.
Oradan, oradan Toronto ilerliyor. Sıkıştıracak.
Çok güzel.
Helal lan Toronto.
Güzel. Spike.
Hocam bakışlara baksana, ninja gibi bakıyor be.
Bomba düştü ya.
Kanka bu inşallah bak bu çocuk sıkıntılı ha harbiden.
Şu an. Ama hamle hamle değil. Hamle yapmamalıyız şu an.
Asabımı bozmaya başladı bu kel olan.
İstedi, yaklaşmak istedi. Hala avantaj Toronto'da. Toronto'nun
Bombayı alıp dönemez değil mi ya?
Bu önemli.
Toronto vur onu ya.
yirmi saniye var ya.
Oraya doğru.
Nice lan.
Devam.
İşte bu lan. Nice.
O tarafa bak, o tarafa bak.
<laughs>
Vuruşun üstüne çıkan fotoğraf çok iyi değil mi?
Bir şey diyeceğim. Aynı saçmandan bende var he.
Çok şey istemiyorum. Altı oluyoruz.
He.
Kelox'a sana vermeyeyim kanka, gözünü seveyim.
Yani bu
şaka şaka ya. Sanki yeni attım bize LoL'de kafa tutmak. Valorant'ta tutamadık, kafamızı yordu banla.
Olacak.
Site'da zaten şu an
Kanka ben Ace'den çok oynuyordum ya. iki bin on dörtte Diamond'tım. Sonra bıraktım kanser olup.
Neyse ki Kellogg's satışını kaçırdı. Yani vurmasa oyunun bir anda B'ye çevrilmesi anlamına gelebilirdi.
İyi yapmışsın kanka Allah. Tam oyunu, oy, oyunun oyunun en güzel zamanlarında bırakmışsın.
Terapi başarılı geçmiş kanka.
Kanka o zaman Challenger yok.
Ama biraz güzel olmadı.
Challenger direkt Diamond'ın üstüydü işte. Şey yoktu arada. Master falan yok.
Tabii Master'lar falan yoktu.
Glow'dan çıkan bir flash ama yine Wallbang, yine düşen bir oyuncumuz var.
Güzel.
Unity Mixwell'in takasını aldı. Arkaya doğru yine asılsı gelecek.
Hadi oğlum Mitez.
Arkada iki tane oyuncu sıkıştı.
Unity vurun onları.
Mitez oraya bas. Mitez bas oraya.
Nice lan.
Toronto'nun yardımı tek başına kaldı Avova. Üzerine oynayalım.
Bir şey yapamaz bu.
Üzerine oynayalım.
Nice. Helal lan Cihan. Nice lan
Round'un kahramanı üç kill'le birlikte.
Ya, helal
Ve kalabalık gelecekler. Mitez sanki biraz
Oksijen denerse bugün onda bir maça kalıyor.
Mitez ilkini çıkardı. Site'da hala iki oyuncumuz var maalesef.
Ah be. Ama iki kişi var ya.
Ultisi geldi Toronto'nun bu operatörle birilerini yakalaması şart erken bölümde. Cam göz geliyor.
Hadi oğlum, dört
Az siktir ya.
Tamam, dört
Sıkışacak Unity sıkışacak, kill çıkarması lazım
Ah
Kaçırmadı.
olmadı. O kadar rahat oldu ki işler. Üç kişilik sayede çok rahat
Helal lan.
Oh,
girdiler ama
helal lan.
Aa, güzel, güzel.
Son sözümüzü henüz söylemedik. iki ve iki Ultilerimiz duruyor.
Bomba da bizde.
En azından duruyor.
Kelox öldü ya, alırız böyle.
Onu kullanmak isteyebilir.
Kullanmak isteyebilir. Elbow'dan hemen çevirmeye çalışacak bu arada. Hızlı bir rotasyon attı ve şimdi line tarafına doğru hemen
Aa, çok kolay
Kıracak ki onu.
bir tecrit var.
Ha olsun.
Biz-
Burada güzel.
Olsun olsun.
Tecrit'i
Ama bunu
Ama-
Kille takas.
ayıkmamız lazım kanka.
Bunu tahmin etmiyoruz ya.
Kimse bakmayacak.
Bu kadar erken beklenmiyor tabii.
İlkini vurursa güzel olur.
Şans bizden olsun. Bir kere de bize olsun.
Güzel.
Ah be. Hiç hazırlıklı değildik buna ya.
Yok ya, Of.
İlkini vurunca dedim döneriz belki de. Olmadı.
Evet ya.
İnşaatı gerçekten çok talihsiz ama Glove Toronto sıkıştırdı orada bütün oyuncuları, bıçakları sallamaya başladı.
Helal lan. Ah be.
Var sadece Baba Zesto'yu düşününce Unity bir anda tek başına.
Unity'de bir ulti var ama kullanamayacak zaten bunu muhtemelen.
Yakalayabilir belki, yok ya. Bol varmış.
Yere dört kanka ya.
Yerden bir rifle almaya çalışıyor.
Çok zor gibi duruyor.
İçeriye doğru ilerleyecek Unity. Bir kamera. İlk önce onu kırdı. Sadece yirmi sekiz canı var. Rakibi tabii ki yerini bildiği için Unity'yi yakaladı.
Yapacak bir şey yok kanka.
Hemen ikinci yarı başlayana kadar bir şeye bakalım.
İkinci yarıya geçeceğiz. Bu şekilde
beş sıfır.
Hemen geçelim mi?
Tabii tabanca rounduna fazlasıyla ihtiyacımız var.
Aynen.
Bu sonuçla birlikte Unity'nin yedi.
beş sıfır dörde beş.
Harbi önemli yani.
Her şey bitmiş değil. Tabancayı almalıyız. Tabanca bize gelmeli. Zisto hol tarafında entry'yi
Helal Zisto.
Çok güzel başlangıç oğlum.
nükleer üzerinden buldu bile. Oyunu şimdi biraz yavaşlatalım. Lütfen biraz oyunu yavaşlatalım. Rakip zaten hamle yapmaya devam ediyor yalnız. B tarafında açılan bir oyuncuları var.
Kelox yine açıldı bak. B'den açıldı.
Kelox.
Bakan var mı peki bizden?
Onu tahmin etmiyoruz ha.
Yok, kimse yok bakan.
Avova çok önde. Avova entry'yi buldu. Avova ikiyi buldu.
Oha ya.
Soldan gelen bir takas var ama hem
Yapma Avova.
Oğlum buradan da açıldı.
Hem Mixwell hem Kelox kanka. Ölüm burası, yapacak hiçbir şey yok.
iki oyuncu Mixwell'i yakaladık.
Aha.
Mixwell'i yakaladık.
Oh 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 oh.
Kaçırıyor Kelox. Birebir düello fırsatı vermeyelim ona.
Vuramadı nice. Allah'tan misledi oğlum ya.
Bombayı almadı.
Gelecek. Mide atlamak isteyebilirler.
Bombayı almadık, alamadı.
Bilmiyorum. Mide atlamak istersek yine birlikte oynamaya çalışıyoruz ama yani Koldament'e hiç bilmiyoruz Alican.
Hadi Cihan, hadi Cisto.
Körsümüz tuttu lan çocuğa, inşallah vuramaz daha ya.
Evet evet.
Tabii geride.
iki ve iki olacak. Tahmin ediyor musun?
Oxygen'in en clutch iki oyuncularından ya.
Ama- Ya çok yakına geldi.
Oğlum bakalım lan. Çok yakın.
İlk oyuncuyu düşürdü, ardından takas verdi.
Oh Zisto clutch vermez.
Görüyor.
Nice lan.
İki clutch.
Bir tane kapat.
Ne kadar sakin, görüyor musun kamerayı? Ne kadar sakin.
Bak bak adam da mimik oynamıyor. Mimik.
Adam mimik oynamıyor oğlum. Nasıl versin lan bu clutch'ı?
Cool.
iki kanka.
Harika. Yani çok ihtiyacımız var.
Harbiden ya.
Rakibimizi arıyoruz sadece.
Yalnız ya hiç beklemediğimiz bir pozisyonda şu an Avova. Ve Spike'ı vuracak şu an Avova. Birebir takas var ama arkadan iki tane oyuncu geliyor. Round'u kazanmış gözüyle bakmamak lazım. Mites kör oldu. Neyse ki Mixwell inanılmaz orada.
Ya çok kötü oynadı.
Ah be.
Zorlandı. Kelox'tan gelen bir kill var. Hala round hanemize
Lan timing.
Toronto yapma Toronto, ne olur timing yeme oğlum ya.
Toronto önde yakalanabilir. Toronto bulmuş.
Helal Zisto.
Mid Daha var.
Ha, duydu onu, duydu onu.
Duymadı lan.
Dikkatli olmalıyız. Arkadan bir oyuncu daha gelecek şimdi.
Cihan vurdu onu, Cihan vurdu onu.
Hadi Cihan. Hadi Cihan.
Nice lan.
Buluyor Kelox'u.
Güzel oynadı.
Cihan da kamerayı kapadı lan.
Tek atıyor direkt. Mixwell'i bir şekilde yakalayalım artık.
Yapma.
Helal Toronto.
Yani işin sıkıntılı kısmı bir tane Vandal alacak.
Yok, vermez böyle ya.
Kanka silahı da aldı bakalım inşallah.
Denemeyi tercih ediyor.
Vandal aldı bir daha. Boş bir şey de almadı.
Yok yok. Armor yok kanka.
Koldamenta bire ikide bir tane trap var.
Vandalını alırız bari, erken ölse de çocuk.
Tamam, yerini gördüm.
Dikkatliyiz. Yani bu saatten sonra ona bu roundu muhtemelen tabii ki
Nice.
Çok iyi, çok iyi.
vermeyeceğiz. Yerden Vandal almamız da kritik.
Vandal'ı da aldık.
Evet yani gözüyle kesinlikle bakılamaz.
Yemek geldi.
Bunun tabii ki
Zaten İsa için başka dil kullanmazlar ya.
olmayan roundlardan bir tanesi.
Onun öğrenmesi lazım yani.
Biraz bilmemiz gerekiyor.
Biraz biliyorsa biraz daha öğrenir işte kanka. Infoları infoları yeterli
belli bir alanı temizleyeceğiz. Rakibi sıkıştırmaya çalışacağız.
Yavaş yavaş.
Önde bir smoke var. Tabii ki tecriti kıramayacaklar. Bu noktada Toronto ilerlemeye başladı. Elinde Bulldog, Toronto rakibimizin yerinin farkındayız.
Vuralım ama.
Avova iki tane kill birden çıkardı.
Avova.
En sonunda ilk kill geliyor. Mitez'den geliyor ama Avova yani.
Dört.
Avova ne yaptı ya?
Avova.
Vurma.
Mitez yakaladı ama Avova dört kill çıkardı.
Canı çok az
Gerçekten çok iyi bir performans.
Kanka bence E U takımları bir ayrı
Avenal-
İstiyor. Harika bir vuruş Toronto'dan.
Ne vurdu Toronto?
Yakaladık.
Mitez.
Oy, Eko alıyoruz lan.
Çok iyi.
Düşürünce şimdi
Oğlum Eko ile alalım lan. Vallahi biter maç
Bu Eko'yu alırsak maç alırız.
Site'e doğru ilerleyecek Koldamenta.
Bana da öyle geliyor. Yapma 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 yapma.
Yerini
Vurun onu oğlum. Vurun onu oğlum.
Vurun lan.
Az siktir şansa bak ya.
Aim antrenmanı bu. Koldamenta için Bu tarz pozisyonları çok zor olmaması zaten.
Ya. İkinci çok yalandı ya.
Kazanması gereken fightları bir şekilde
Evet.
Hasar aldı.
kazandı. Ülkede gelip
Ya.
Baba şans yok işte ya.
Vurmamız gerekiyordu o
Harbiden ya.
Olmayınca var ya.
Toplu bir halde vuramadık.
Yani ve hani skoplu yani A D S açık bir şekilde.
Of.
Yani. Ve dört kill Koldamenta. Sadece bir mermi isabeti var. O da Unity açık pozisyon.
Ben bilmiyorum valla.
Ya Koldamenta'ya karşı evet iyi bir fight veremedik.
Bakalım.
Yaşı büyük gibi duruyor böyle bir yirmi yedi yirmi sekiz havası var.
Kanka bir doksan üçlü o adam. yirmi sekiz yaşında.
Zistu takas aldı.
Tamam bak tek attım ya.
Takas aldı. dört ve dört kaybetmek demek.
Helal Zistu.
Yani belki de seriyi kaybetmek demek.
Vur Avova'yı. Vur Avova'yı.
Avova'yı göreceğiz.
Vurdum Mites.
Zistu bir kill daha çıkardı Mites. Avova'yı yakalayabilir mi? Bir flash desteği geliyor Nüke.
Mites vurdun onu.
İyi yardımlaştılar Avova'yı artık yakalamamız
Çok
helal lan Burak.
lazım. Glove, Mites birer kill ile birlikte site'i getirmiş oldu.
İyi, iyi. Eldiven oynadı.
Artık tek başına Mixwell var. ona yedi olacak. Mixwell bu operatörü Riske atacak mı?
Atacak gibi gözüküyor. Yani Mixwell standartında
Senden bir şeyler kapmış ya kanka eldiven.
Denemek için burayı gelmiş için ama elinde ya operatörle Breach tarafından çok farklı açılara karşılık neler yapabilir? Bu biraz
Oğlum Boru'ya wallbang atmayı denese bu sefer adam pikleyip vurursa.
En azından bir tane
Çünkü tam nerede olduğunu bilmiyor Boru'nun yani.
Kendi hamle Önce.
O da riskli.
Bunu tabii ki vermedik.
Sen Boru'nun sağını tararsan adam soldan çıkıp vurur bu sefer.
Yazdıracağız. Üç oyuncu
Bu sırada bakalım hemen Supa. yedi iki olmuş, timeout gelmiş.
Yapmamız gerekecek. Kimse Operatörümüz var.
Hadi belki bir yedi beş döner.
Round'un başında Kelox'un entry'sinden sonra bu arada Mixwell Hiç beklemedi Mitez'in hamle yapmasını.
nice. Vay be, üç olmuş.
Güzel, operatörünü de aldık. Alamadık Round.
Azıcık yemek yiyorum chat.
Ulti orbu alacak. Bir flash gönderdi.
Aa, açılıyor bir de Close.
Bir oyuncuyu kör etti.
Kapadık onu kanka.
Ya,
G ikiye geçtik. Oksijen G iki.
Yani bu roundda Tarafında beklemediğimiz kadar
gelin oraya.
okay.
oyuncuyla karşılaşabiliriz. Avova Connector tarafında Cezalandırdı onu, harika başladı.
çok güzel.
Helal oğlum.
Helal Mami.
Toparlanalım birlikte ve ondan sonra ne istiyorsak yapalım.
Tabii çok büyük tehditler var hala.
Bunlar niye dört A'da kanka?
Oyuncunun olduğunu belirtmek lazım. B'deki tek varlığı düşürdük ama Çok fazla infoya sahip miyiz?
hep A oynadık çünkü.
Hayır, sadece bir tane Sky. Glove'un attığı Sky.
Muhtemelen Semih'in yayından ama ya.
Bizi haberdar etmişti. Diğer Oyuncularımızın da yavaş yavaş A'ya gittiğini görüyorum.
Delay koymayı unutmuş Semih.
Eğer A gidersek karşımızda bir operatör olacak, bir rifle olacak ve iki tane de oyuncu var. Gerçekten zorlu. Dikkat etmemiz gerekiyor ve split zannediyorum kararı var. Son otuz beş saniye bunu gerçekleştireceğiz. Bizim adımıza zor.
Evet, şimdi tabii iki flash birden entry Kelox çok rahat aldı. Double door açısını izleyen Mixwell.
Ve Kelox.
İki tane kill birden çıkarıyorlar. yirmi beş saniye sayda hala giriş yapabilmiş değiliz. Viper perdesinin arkasından iki tane oyuncu backside'e doğru yürüyor ama oldu.
Sisto'ya çok bakıyor şu anda.
Harika bir tek geldi Nükiye'den. on sekiz saniye üzerine gidiyor Unity.
Ama
Kill çıktı belki ama hala ilerlememiz lazım.
Döndü lan.
Burada Nükiye kendini çok iyi unutturdu Nükiye.
Ah,
Tek başına kaldı, Sisto kurmak zorunda. İki farklı açıda beklemeye devam ediyorlar.
Time yok.
Burada bir fake olduğundan şüpheli. Üzerine hamle yapmamıştı ama her ne kadar kill'i Sisto çıkaracak olsa
Helal. Ah
ah be.
G ikiye gitti ve çaldılar roundu maalesef.
Yapacak bir şey yok.
on bir yedi oldu. Tabii ilk kill aldıktan sonra
Operatör.
So close ya.
Bu saniye bitiyor ya arkadaşlar.
Ha, heyecanlı yerde.
Göz gözü görmüyor tabii. üç ve dört.
Yani şu an için Koldamenta'yı düşürmemiz tabii ki önemli bir haber ama e, site kontrolünü bir anda yitirebiliriz. İşte bu düello çok önemliydi. Mixwell'i takımından çok bağımsız yakaladı Toronto.
Toronto.
Tekrardan deneyebilir. Line tarafında iki tane oyuncuları var. Nükiye yalnız arkaya dolaşıyor. Bundan bir haberiz. Unity'nin çıkardığı kill çok önemli.
Yani.
Unity ikiyi buldu.
Helal lan
Çok iyi, çok iyi
bir anda tek başına kaldı ve Kelox unvanı Toronto'nun ta kendisi. İkişer kill aldık. Tekrardan oyundayız.
Bu şartlar altında her şey mümkün. Glove.
Kullandı bu kaptanı. En azından Kelox'un nerede olduğunu öğrendik.
Ya psikolojik anlamda çok önemli. İki tane entry verdikten sonra üç ve beş başlamıştık geçtiğimiz rounda.
Süper.
Bu round'da da entry alarak başlıyoruz.
Helal Zisto.
Bunlar çok önemli. Yani her ne kadar anti olsa da B-side'i boşalttık. İçeri doğru hemen Toronto girdi. B-side artık bizim.
Ve bu site'i koruyup artık bu roundu kazanmamız lazım. Unity zaten e, rakibi arkalamak için çok güzel bir pozisyonda. Fight'larda da bir kayıp yaşamamamız gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bu mesafelerde şeriflerle e, kill çıkarmaları da çok kolay değil. Unity bir kill çıkardı ama Kelox iyi dönüyor arkasına.
Aman şu an düelloya girmeyelim.
Yani bir Vandal alacak, onu da arkalama şansımız var yine. Onu da Mitez arkalayabilir. O Vandal'ı ondan alalım.
Evet, iki oyuncuyu da görecek. Bu arada ilkini göremeden kill'i çıkartabilir mi? Kelox'tan gelen bir hasar var.
O ne oğlum?
Arkadan Mixwell gelecek.
Yapma.
Şahin kullandığı için nereden geldiğini biliyoruz sanıyorum. Dört mermisi var Kelox'un.
Bu eli döndürtmeyin adamlara ne olur.
Kör oldu. Üzerine doğru gelirken Glow'dan harika bir vuruş. Line tarafında yine savunma başlangıç noktasına doğru üzerine gidecek.
Tamam, iyi iyi. Alamaz, imkan yok, alamaz.
Nice nice.
Wallbang'lerle birlikte Glow'dan iki kill daha.
Süper.
Glove oyuna tekrardan döndü.
Güzel.
on bir dokuz. Bunu kazanırsak.
Yine şart Kelox çekmenin içerisinde tetiği çekseydi sıkıntı yaşardık.
Şu anda. İyi kahvaltı etmiş.
Evet, evet. Çekememiş olması Mites'in biraz şansına. Tabii ki bunu hesapladı. Evet, hall tarafında kontrolümüz şu an için yok.
Makarna yiyorum ya. Bitiyor, açacağım şimdi kamera.
Ee, bu yüzden arkaya doğru giderken Lurk'te elbow tarafında Mites var. Onu gördü Mites. Ee, Mixwell. Bu da çok ses yapıyor şu an Mites.
Life game ne demek? Hayatın oyunu demek. Yani öyle deniyor.
Çok fazla infoya sahip olacaklar bu sesleri
Hayatın oyununu oynuyor şu an. Yani. En iyi oyununu
Gördü Mixwell.
incelerlerse ve
oynuyor falan filan.
B'ye gittiğimizi biliyorlar şu an.
şimdi B'yi hızlandırmamız lazım. Bir flash kullanılacak. Toronto içeriye girmeye çalışıyor. Nuke ulti ile açık Toronto'nun nereye gittiğini anlayacaklar. Koldament ateş etmeye başladı. Bu bir hata, bu bir hata.
Süpersin.
Toronto değerlendirdi bunu.
Çok iyi kolda ölürsün sen orada.
Nuke hala Stur'da
Helal.
Helal lan Toronto.
burada Azzet'le kaçacak. Üstüne gidiyoruz Nuke. Yine Toronto vurdu Nuke.
Nice oğlum.
Ve Glove
Helal lan Burak.
Toronto
Vur
ardından Mixwell'i
çok iyisin.
Kelox'u.
yakalamış. Mitez de Kelox yakaladı.
<laughs>
Hadi
Çok iyisiniz
Helal!
Toronto.
be oğlum helal.
on bir ona doğru gidiyoruz.
Helal!
Belki de on üçe ulaşacağız. bire üç. Avova tek başına ne kadar gezerse gezsin bir gözümüz orada olacak.
Şu çocuk da ölsün de be.
Olmalı, olmalı. Şu an savunma başlangıç noktasının önüne kadar gelmiş olan bir Toronto var. Bu yüzden ya Connector'da ya da tünel tarafında ya da main tarafında olduğunu biliyoruz. bire iki. Aman. Bundan sonra iyi pozisyon alalım.
Yapma.
Glove'un kontrolüyle birlikte Toronto'nun çıkması lazım
Tehlikeli çocuk kanka. Satmayın ne olur ya.
Yani.
ama öyle bir perde açtı ki Toronto oyun dışı oldu.
Satmayın kanka ne olur ya.
yirmi dört canı var Toronto'nun, tekrardan tazeleniyor.
Oğlum ya.
Çok iyi pozisyon aldı Toronto.
Süre az ama
Side'a geçirmemesi lazım. Kontakta kaldı şu an. Kontakta kaldı. Side'da beklemeye devam ediyor Toronto.
Tahmin etmiyor onu ya. Helal lan Toronto.
Süper.
üç kill.
Helal.
üç kill Toronto'dan.
Nasıl kazanıldığı değil.
Yani kazanıldı önemli.
Şu an kazanmak önemli.
Kazanmak önemli, kazanmak önemli.
Ekonomimiz olması lazım ama ya.
Ama yani yine yüreğimiz ağzımıza geldi.
Bilmiyorum valla, bakmadım hiç.
Geldi yani Mites'in bile burada açıkta kalmaması lazım.
Ne yalan söyleyeyim.
Yani oraya kontrollü. Yani gerekirse Glove'un e, kontağı ile birlikte. İşte backside'de bir oyuncumuz olsa e, çok iyi zaman dilimi yaratabilecek orada zaten.
Eyvallah eyvallah chat.
Önemi yok.
Aynen ekonomi varmış kanka.
on bir on bunu kazandık. Önemli olan buydu.
Ve şimdi Viper'dan gelen A tarafına Avova'dan bir ulti var. Mid'de iki tane oyuncuyu görmüş Geriye doğru dönecek.
Ekip uyudu herhalde ya, burada mısınız
B'yi hemen hızlandırabiliriz. A'da açıldığını biliyoruz.
Yemek yiyorum kanka.
He, süper.
Ultinin yüzden Zisto Koldamenta üzerinde entry'yi buldu. Plant'i alacağız. Yine geçtiğimiz roundda olduğu gibi
İyi, iyi,
İyi.
B'den almaya başladık meyveleri.
Şimdi arkadan gelen bir oyuncu var Mites. İlk önce Sky'ı fark etti.
on bir on bir.
Lazım. Arkadan gelen oyuncu Windows'a doğru ilerliyor ve orada bir taret söz konusu. Mites canı var.
Kamera kapat işlere girdi.
Aman dikkat edelim.
Ya, abartma, abartma kardeşim.
Hayır, Onu gördü.
Zaten dönüyordu.
Mite, Mites teknik sıkıntı var zannediyorum.
Aa! Oğlum, Oğlum şaka mı bu?
Harbi oyundan düşmüş lan.
dört ve dört.
Lan Toronto düşmüş.
Düştü.
Toronto.
Oğlum Toronto'da düşmüş.
Problem orada.
Herkes Lan herkes oğlum T R internet gitti.
böyle bir şey olamaz.
Ya hayır, nasıl olabilir ya?
Bir şey olabilir mi ya?
Diğer maçta gitti kanka.
Kanka bu ne?
Bu round böyle bir şey olmaz.
Oğlum bunu geri sarmaları lazım ki böyle bir şey olamaz.
Kanka bu olamaz amına koyayım ya.
Diğer maçta da mı gitti?
Hayatımız...
Evet diğer maçta gitti.
Oğlum T R T R gitti direkt.
Abi.
Maalesef, maalesef.
Olmamadı, on bir ondan devam.
Ya oğlum o maçta dönüyormuş oğlum, dokuz altı olmuş hani dokuz yedi olacakmış.
Server'la alakalı bir problem olmalı bu. Server'la alakalı olmalı.
Abi yapmayın ya.
Abi ya.
Yani
Oğlum dokuz yedi dokuz yedi oluyormuş oğlum. Entry.
Tamam, ee, biz de
bilgi bekliyoruz.
Bununla ilgili güzel bir karar çıkması lazım. Harbi isyan çıkar bu arada.
Evet böyle bir şey olamaz oğlum ya.
Bak bir de Ya, bilmiyorum abi.
C dördü kurmuşlar, avantaj bizde.
Oğlum bir de şom ağzımı açtım ya, D C yemiş gibi duruyor la dedim.
Evet oğlum hepsi yemiş. Bütün T R gitmiş direkt.
Yani Ne olduğu hakkında bilgimiz olmadığı için ki bunu biraz...
Peki o ya.
Bam gün girdi.
Pek değiştirmedik. Avova elinde Spectre Devam ediyor.
Replay olmasın lan bu da Sami.
Hemen perdenin arkasında dört tane oyuncumuz yerleşti. Bu arada geriye doğru line-up'a çıkan Unity var.
E, ya.
Ben yanlış
Line tarafında iki oyuncu.
Long range'e de bıraktık
hala yeri belli değil. Bir tane kill çıkarttı. Takas var ama Zisu'yu yakalamış.
Ne oluyor?
Oyuncu üstünlüğümüzü kaybettik. Biraz daha
yalan attı galiba.
Evet ve site'de çok yakın değiliz yalnız Vlad birbirimize. Backside'da şimdi yavaş yavaş geriye doğru çekilen bir Toronto var ama Unity çok açıkta vurması lazım.
Oh,
Güzel bir vuruş. Uzak mesafe güzel bir kill. Oradan Nuki de var, onu da gördü ama geri çekildi şimdi. Üç oyuncumuz biraz daha birbirine yardımlı ama Unity oradan çıkmak istemedi. Yakın kalmak istiyor. Phantom'un avantajını kullanmak için. Perde arkası Unity çok iyi bir line-up yaptı. Timing yapacak.
Çok...
Çıktı kaldı Unity. Oh. İkinci, üçüncü derken herkesi vuruyor.
Helal
Mermisi kalmadı ama Toronto'nun yardımı var ve bu Eko'yu yine
Nice
Hadi.
sorunsuz geçmiş oldu.
Hadi.
on bir on bir.
İşte bu, işte bu. Sorunlu roundu geride bırak. Devam ediyor. Orada Double Door tarafında sanırım bir kamerası var Koldamenta'nın. Toronto oyunun az çok B tarafında olduğunu şu an rakibimiz biliyor. Ve çok ses
Avova duyuyor mu lan onu?
Facecam'i kes
Duydu galiba Avova onu ha.
Beklemeye devam ederken Toronto yavaş yavaş takım arkadaşlarına dahil olacak. Mitez geldi buraya doğru.
Elinde bir flash bekletiyor. Sanırım tünel önünde kamera kontağı ile birlikte, double door kontağı ile birlikte Koldamenta yardım edecek.
Aha,
Orada Mixwell'le bir ikili oyunları var.
Nereye çıkacak o Viper? Geri çıkacak.
Dışarı çıkacak orada çünkü Avova çıkmak zorunda,
İçerisinde olduğunu biliyoruz.
Ultiye tekrar yetişebilir mi Viper?
çıkacak ve yetişemeyecektir tekrar Viper'ın içerisine.
Güzel, iyi takasladık.
Böylece Viper düşecek ve bir şekilde B tarafına girişin şansı var.
Yetişemez.
Ama Toronto hızlı girdi ama Avova onu havada yakaladı. Ciddi bir hasar da almıştı zaten. Şimdi Mites backside'da. Mixwell çok yakın. Perde arkasına kadar geldi. Oraya yerleşti. Timing yapmak isteyebilir. Sesleri duyuyor.
Hadi
Oraya ikinci Viper ultimiz geldi. İçerisinde oynamaya çalışacak şimdi Unity.
Lazım.
Mixwell'e dikkat.
Geldi.
Orayı bekliyor ama bir timing oldu. Glow'u kaybettik maalesef.
Oo,
Mixwell Unity'yi de vurdu. on ikiye doğru gidiyorlar. Mites kurtarabilir mi burayı?
Yap lan şovunu.
Sürükler geliyor üzerine. Arkadan gelen Koldamenta çıkarttı.
Arka, arka.
Zitsu tek başına ve maalesef Mixwell on iki on bir G iki önde.
Eko değiliz ama.
yirmi dördüncü rounda.
Hoş geldin. beşinci ayın kutlu olsun.
Yani beş kişiyi bile görmüş
Nasıl Nasıl açılıyor bakar mısın?
Evet yani Peki geldi.
Top tarafına kadar geldi.
Şu an spawnımızda.
Of, of.
Sol tarafa geçerse kötü olur.
Ay, duyulmadı.
Sol tarafa geçmesin.
Geçti abi, Geçti abi.
Vallahi geçti.
Abi duyulmadı bir de.
Çok kötü oldu. Oraya gelen mutlaka cross'u gelecek oyuncumuz ama yani
Yapma, Volkan.
Hadi lan birinizin içine doğdu ya Zitsu.
Zistu geliyor ama işte Zistu'nun sağa bakma ihtimali çok düşük orada.
Abi bakmaz ki harbiden.
Oraya da kimse bakmaz ya.
Oraya bakmaz
Bir kişi gitse bari de ondan sonra info alsak.
Çıkacak Duyduktan sonra Toronto.
Yakala.
Alt takası Toronto.
Nice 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 nice. Güzel güzel güzel.
Orada dörde dörde getirdik oyunu. A'ya doğru rotasyon geliyor Mites. Çok iyi pozisyonda. Kelox Vurması lazım.
Aa, vur onu lütfen.
Vurması lazım. Üzerine baskı geliyor.
Aa, O da kaçırdı.
Kelox site'da sıkıştı yalnız. Koldamenta'dan yardım gelecek.
Kamerayı bir kes la adam nasıl.
Onun biraz yavaş kaldığını görebiliyoruz. Tek başına.
Nice lan Toronto.
yirmi dörde gidiyoruz. yirmi dörde gidiyoruz.
Helal lan sana.
Koldamenta'yı da düşürdü.
Nice lan.
dörde iki. Entry vererek başlamıştık ama şu an her şey bizim
Vermedik ya, vermedik, aldık bitti.
Yok, hiçbir şey yapamaz şey.
istediğimiz gibi gidiyor aman. Mixwell'e dikkat edelim.
Yok yok yok. Beta mı lan bu oyun? Ne oluyor be?
Vurdu, aman Mitez'den güzel bir takas geldi. Şimdi Avova.
Gördü Toronto.
iki vs bir, iki oyuncu da biliyor bu arada Avova zaten.
Gördü gördü.
Mitez mi karşılayacak? Double pick Avova. Mitez kutunun içerisinden Avova'yı düşürmeye başardı ve döndük.
nice, nice.
Uzatmaya götürdük en azından maçı.
Vur oğlum Toronto.
Onu onu yakalayabilir, yakaladı.
Biraz daha
Uçacaklar üzerine Toronto kaçabileceği yer yok ve Nuki killini aldı çıktı oradan.
Yani yeteneklerle birlikte Toronto'yu o kadar rahat sıkıştırdılar ki şimdi Glove durmak zorunda.
Tuttular oraya, tuttular.
Glove Şahin kullanacak.
Glove bir killim vardı be.
Yalnız gelen bir flash Bu arada Vur Geliyor.
Helal oğlum Unity. Çok güzel zehir. Vur onu.
Güzel bir takas ama çok yakında Kelox var.
saniye Vursa.
Kelox ah, bir anlık şansı vardı.
Nice.
Kelox çok, fazla
Çok güzel
Tamam iki ve iki hadi hadi.
ileri gitti. Bu kadar ileri gitmek ona fazla geldi.
Fazla ileri gitti.
Son kalan ikiliye bir bak ya.
Tünel tarafından
Bu ikili bayılır ya.
Zistu vurur.
Zistu geldi.
Helal oğlum Zistu.
Vurmuş. bir vs bir
Biliyorsun.
Mites sağına tek flick. Bir mermi.
Mitez onu bekliyor.
Hadi oğlum Mitez.
Duvar arkasına geldi.
Duydu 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 duydu.
Ama Mixwell. Colback'le beraber bir vs iki.
Oğlum adamın sponsoru B M W amına koyayım ya.
Arabası var ya elemanların.
Bizi sokaklara ama Mix Sakat.
Hadi bakalım.
Kaçamıyor.
Baksana agro yapıyorlar ya.
Mixwell'in bu kez kurdu daha erken kırıldı. Ama yine bir B arkasından info aldı zaten, bir iki oyuncu olduğunu biliyor bu arada.
Ay.
Glove Avova'yı yakalayabilirdi.
Ah
Köpek düşüyor ya.
Avova risk almaya devam ediyor. Nofa'yı gösteriyor ama güvendi biraz tabii oradan.
Headshot çıksa.
Bu arada Kelox'ta bir operatör var. Savunma tarafında olacak. A'yı sadece ona bırakmışlar. Biraz daha defansif ve ortaya odaklı bir savunma var. Nuki yine ilerlemiş.
Aslında bir anda B'yi hızlandırsak.
Evet ya.
B taktiğimiz başlamak üzere.
Dediğim gibi hızlanıyor galiba.
Biraz Avova'nın eline bakacak. Avova hemen asit havuzunu kullandı.
Tamam, başka zehri yok galiba onun.
Burada yine yirmi dördüncü round olduğu gibi.
Varmış bir tane daha.
Açıkçası pardon yirmi üçüncü round olduğu gibi midde bir ikili oyunları var.
Giriyoruz.
Mixwell içeri giriyor Toronto.
Hadi oğlum Toronto. Al oğlum enter'ını.
İlerleyemeyecek tek başına. Avova yine site'da dolaşmaya Yapacak.
Baba bu nereye geldi? Bu nereye geldi?
Hamle yapacak. Mixwell'den harika bir yardım aldı.
Kaçmasın ama.
Ve
Aa,
Aa,
Toronto'yu yakalıyor maalesef.
biliyoruz ama biliyoruz orada olduğunu.
Maalesef. beşe üç. Oo, dar etti bize B side'ı.
Ne yaptı oğlum adam?
Lan, oha.
dört iki. Ace'e doğru gidiyor Unity.
Bitirdi oyunu.
bir ve üçe getirdi ama pek şansı yok.
Hadi lan Cico.
Çıkacak triple pick ve maalesef G iki Oxygen
Anlık.
Nice.
Vere vere anlık.
Çok ekstra vurdu ya.
Mağlup etmeyi başardı Breeze haritasında. Ama hiç istediğimiz gibi olmadı bu sonuç.
Yalnız çok B ısrarımız olmadı mı ya Vlad? Özellikle maç sonunda. Yani bilmiyorum, tamam belki analizlerimizde
E çok bitti lan, daha yeni başladık amına koyayım.
Ama yani G iki da şunu görmüştür herhalde. Hani
Pardon, çok garip hissettim ya şu an.
Evet, evet.
Oraya odaklanalım biraz daha. Pozisyon belki tutuş anlayışı değiştirelim diye.
Çok ekstra oynadı ya.
Ve Avova, yani son
Anlık abi, enti. Nice try. İyi denemeydi.
Bunu A'da da yaptı.